Benden adam olmazmış dediler, dediler, dediklerini yediler. Yedi kaba tüküren kadının tabağından yemedim diye bana deli dediler. Ezdiler gururumu yediler. Doymadılar beynimi yediler. İki beyin var oturup ikisini de yediler.
Oo, velet çok ağır giriyor.
Dediler. Niye bu kadar zoruna gidiyor? Damarına dokunuyor, sinirini bozuyor. Bu ara herkes biraz havalı. Senin havan galiba bedavaya geliyor. Geliyor ve gidiyor, gidiyor geri geliyor. Estetik ne sana bir beyin gerekiyor. Eylemler faaliyette, ben ve bu dördü dün geceyi biliyor. Aşk dediler, dedim haralo. Gelen gideni aratacak var alo. Arada sırada arada ara beni lo. Aşktan anlamayan salak.